Akşamlar arkadaşlar. Şimdi kızımla spagetti yapıyoruz. Ee, akşama doğru oğlum babaya takıldı. Benle kızım da kendi aramızda baş başa takılıyoruz. Anne kız takılıyoruz. Ee, onlar dışarıda bir şeyler yemişler. Biz de evde spagetti keyfi yapmak istedik. Değil mi kızım?
Evet.
Kızım spagetti seviyor arkadaşlar. Spagettileri kendileri, kendisi kırdı. Ee, şimdi de suya, kaynamış olan suya ekliyoruz. Burada da biraz pişireceğiz. Sosumuz da hazır. Kızım, spagetti sevdiğine göre spagetti nasıl yapıldığını da az buçuk bilmen lazım bacım.
Efendim. <laughs>
Söyle bakalım, biliyor musun?
E işte.
<laughs> Hadi söyle bakalım, ne yapıyoruz ilk önce?
İlk önce suyu haşlıyoruz.
Öncelikle kırdın, kırdık değil mi şey?
Evet, evet.
Evet, suyu da haşladık. Aferin sana. Evet.
Sonra yağ döküyoruz.
Evet, suyun içine değil mi? Evet ya.
Evet, suyun içine. Sonra makarnayı koyuyoruz.
Biraz da tuz ekledim. Aslında ben şimdi bu sefer koymayı unuttum.
Evet. Ama ben şöyle biliyordum.
Evet.
Makarnayı koyduktan sonra tuz eklemiyor muyduk?
Evet, öyle de yapıyoruz. Sosuna da ekliyoruz hatta. Aferin sana. Sonra spagettileri şimdi attığımız gibi atıyoruz değil mi?
Evet.
Ve biraz istersen karıştır. Bugün aşçımız sensin. <laughs> Ya senin sevdiğin yemek. İyice karıştır. Bütün e, spagettiler suyun altına geçsin, sulansın, haşlansın, değil mi?
Evet.
Ortalama bir on, on iki, on beş dakika pişireceğiz arkadaşlar kaynamış suda. Sonra da sosuyla buluşturacağız. Sosun içinde de tuz, karabiber var. Tabi isteyen başka baharat da ekleyebilir. Bizim kızın sevdiği sos şekli bu şekil olunca öyle hazırladık. Ee, bir, ben de kızım şimdi film izliyoruz değil mi balım?
Evet.
Evet, bir çok güzel animasyon çizgi film dizisi var aslında. Onu izliyoruz. Ee, ve baba oğul da takılıyorlar. Hadi bakalım günün sonunda kim daha çok mutlu olmuş. <laughs> Görüşeceğiz değil mi kızım? <laughs> Evet, tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.